Herkese merhaba. Yepyeni bir konseptle daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Bugün yeni bir video çekeceğim. Daha önce hiç çekmediğim. Eğer isterseniz, bu videoyu severseniz, desteklerseniz seri haline de getirebileceğimizi düşünüyorum. Bugün sizlerle Kpop hakkındaki itiraflarınızı okuyacağım ve yorumlayacağım. Bu itirafları bu arada internetten aldım. Çünkü dediğim gibi konsept yeni ve belki anlayamazsınız ne olduğunu, anlamayanlar olur diye. Önce bir insanların internette yazdığı şeyleri yorumlayalım. Bir tane böyle bir video çekelim. Herkes için konsept anlaşılır olsun. Ondan sonra da sizden almaya başlayayım diye düşündüm. Hazırsak başlıyorum. İlk itiraf. Kendimi Blackpink'in beşinci üyesi olup B T S V ile sevgili olarak hayal ediyordum. Bu zamana kadar hiç bu kadar okuduğumda ben sandığım bir şeyle daha karşılaşmamıştım. <laughs> Gerçekten ben sandım. Okurken ben yazdım zannettim. Ben yazmadım. <laughs> Bunu yapmayan var mıdır bilmiyorum açıkçası. Ya böyle bir manyaklık derecesinde değil tabii ki ama bir şeyleri sevdiğinizde siz de ben de onlardan birisi olsaydım nasıl olurdu diye böyle bir hayal edersiniz. Etmez misiniz? Bence normal diye düşünüyorum. Yani belki Allah'ın her günü hayal etmezsin ama böyle bir durup düşünürsün yani. Mesela Blackpink'i seviyorsun diyelim. Blackpink'in üyesi olsaydım nasıl bir hayatım olurdu? Neler yaşardım falan. Böyle bir kafandan geçer. Hayal kurarsın. Bir şeyler kurgularsın gibi geliyor bana. <laughs> Bu itirafların sonunda inşallah şizofren olduğumu düşünmezsiniz bunlara hak verdiğim için ama ya bence herkes zaman zaman böyle şeyler yapar. Sadece K-pop'la alakalı olarak da değil. Yani mesela bir film izlersin, oradaki karakterle kendini özdeşleştirirsin ve böyle bir şey yaşasaydım nasıl olurdu? Hayal edersin bunu ya da ne bileyim bir dizi izlersin. Dizi izlerken bana çok olur mesela bu. Kitap okurken de olur, kitap karakterleriyle de. Kendimi böyle birisine çok yakın hissederim ve böyle onun yaşadıklarını yaşasaydım ne olurdu, nasıl olurdu falan. Geçer yani aklımdan. O yüzden ben bunu mantıklı buldum. Olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Cringe bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bazı itiraflar bazen cringe olabiliyor ama bence bu gayet normal. Her insanın daha önce yaşadığı bir şeydir diye tahmin ediyorum. İnşallah siz de yaşamışsınızdır. Tek ben değilimdir. Kpop idollerinin şirkete bağlı olduğunu bilmiyordum. Arkadaş olup birlikte şarkı söylemeye başladıklarını sanıyordum. Aşırı cute değil mi? Ben bunu okuduğumda, yani okudum ve yazdım zaten de. Bunu okuduğumda o kadar tatlı geldi ki bana. O yüzden almak istedim. Şirkete bağlı olduklarını bilmiyor. Şey diye düşünüyor. Mesela atıyorum okul arkadaşları diyorlar ki hadi biz beraber şarkı söyleyelim falan. Şarkı yazıyorlar, klip çekiyor. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı ve keşke böyle olsa bence. Bir tık bana bu şeyi hatırlattı. Hepsi grubunu hatırlattı. Belki de o yüzden ben bu kadar tatlı buldum. Beraber okula gidiyorlar falan zaten, konservatuvardalar öyle böyle. Sonra bir grup kuruluyor ve işte grubun üyeleri oluyorlar. Sonu kötü bitiyor bu hikayenin ama olsun. <laughs> Belki de o yüzden bana bu kadar tatlı geldi. Hepsini sevdiğim için hani o konsept.
Ben bunu çok severdim böyle bir şey olmuş olsaydı. Yani idoller gerçekten şirkete bağlı olmasaydı ve kendi çaplarında, ama o zaman bu kadar ünlü olamazlardı. Hele ki yani biz Kore'de bile yaşamayan insanlar olarak onları bilemezdik. Ama bu şekilde düşünmek de bence tatlı. Arkadaşlar böyle hani para kaygısı yok ya da proje gibi değil de daha çok hani eğlenmek için, sevdikleri için yapmaları falan. Tatlı bence. Blackpink üyelerini kardeş zannediyordum. Herhalde çok küçüktü yaşı ve o yüzden böyle bir şey düşündü diye tahmin ediyorum. Ya da acaba bunu yazan kişi Koreli falan değil de bir tık ırkçı bir taraftan yaklaşıp hani tipleri birbirine benziyor. Hani hep olur ya, çekik gözleri hep birbirlerine benzetirler. Koreli'ye Japon derler, Japon'a Çinli derler falan. Tip olarak kızları benzetti ve bunlar kardeşler herhalde, o yüzden benziyorlar gibi mi düşündü? Bilmiyorum ama bunu yazan kişinin yaşı çok küçüktü ve o yüzden öyle zannetti diye tahmin ediyorum. Yani normalde çok düşünülecek bir şey değil. Kardeş olmadıkları belli çünkü yani. Y G'nin en iyi şirket olduğunu sanıyordum. <laughs> Yine benim relate edebildiğim bir şey. Ben K-pop'a Blackpink'le girdiğim için benim ilk öğrendiğim şirket de, Kpop şirketi de Y G'ydi ve başlarda ben de gerçekten Y G'nin çok iyi bir şirket olduğunu düşünüyorum. Hatta eski videolarımı falan izlerseniz hangi şirkette olmak isterdin, idol olsaydın falan gibi bir şey gelmişti sanırım. Ben de şey diyorum, hani Y G, Y G'de olmak isterdim. Zaten Blackpink de orada en sevdiğim gruptu o zaman. <laughs> Stray Kids'le tanıştıktan sonra bir şeyler değişti ama. Ve hani hem şirketi çok iyi bir şey zannediyordum, iyi bir şirket <laughs> zannediyordum. Hem de Blackpink'i çok sevdiğim için ben de mesela o şirkette olmak istiyordum falan. Y G bana çok iyi bir şirket gibi geliyordu. Katıldım o yüzden buna da. Çok hızlı mı ilerliyorum? Sanki bu video bir tık kısa olacak. Olsun. Eğer beğenirseniz bir sonrakini daha uzun yaparız. Bu arada bundan önce Kpop sohbeti videosu çektim. Çok uzun konuştum. O yüzden sesim de bir tık sanki kötüleşti gibi duyuyorum. Benden önce fandom'a girmiş arkadaşlarım videoları izlerken çıldırdığı için benim de öyle yapmam gerektiğini, yoksa gerçek fan olamayacağımı düşünmüştüm. Böyle bir algı maalesef var. Yani bir şey izlerken mesela bir M V, bir şarkı çıktı, ilk kez dinliyorsun, bir M V izliyorsun, her neyse. Delirmişçesine tepki vermezsen insanlar gerçekten sevmediğini düşünüyor. Bunu ben de kişisel olarak bir tık hani kendi hayatımda ve tepki videosu çeken birisi olarak yaşadığım için bunu almak istedim. Bir şeyi sevmek, beğenmek demek çok abartılı tepkiler vermek demek değildir. Bazen tamam içinden geliyor ve gerçekten çok çok heyecanlanıyorsun ve garip tepkiler verebiliyorsun. Çünkü ilk kez izliyorsun zaten ve şey gibi bir şey de değil bu. Bazı insanlar bunu yapıyorlar bu arada, tepki videosu çekenlerde. Daha önceden kendileri izliyorlar ve ne söylemeleri gerektiğini, ne yapmaları gerektiğini önceden planlıyorlar ve ondan sonra videoyu çekiyorlar. Ben öyle yapmıyorum. Ben gerçekten o sırada ilk kez gördüğüm için bazen eğer çok heyecanlandıysam, çok sevdiğim birisini izliyorsam Sonradan böyle kendimi izleyip hani ay, Afra, sakin ol falan dediğim şeyler oluyor. Gerçekten heyecanlandım ve fazla tepki verdiğim şeyler oluyor. Ama bazen de gayet sakin bir şekilde izliyorum. Özellikle çok stanlediğim, böyle çok hani delicesine sevdiğim bir grup ya da birisi değilse, hani normal sevdiğim, dinlediğim birisi ise normal oturuyorum, dinliyorum yani. Ve insanlar bunu böyle şey gibi algılıyorlar. Yani niye büyük tepkiler vermiyorsun? Çünkü diğer <laughs> tepki videoları çeken insanlar yapıyor bunu çoğu. Çoğu yapıyor. Ülkemizde de öyle, yurt dışında da öyle. İnsanlar zannediyorlar ki çok büyük tepki verdiğiniz zaman siz daha çok seviyorsunuz ya da daha büyük fansınız ya da gerçekten heyecanlı. Hayır. Hayır. Yani kameraya oynamak diye bir şey var. Oyunculuk diye bir meslek var mesela. İnsanlar kameraya bazen oynayabiliyorlar. Ben öyle bir insan değilim. Benlik değil. Ben hani yapabilir miyim bilmiyorum bu arada. Hiç denemedim. <laughs> Kameraya oynayabilir miyim? Mesela heyecanlı değilim ama heyecanlanıyormuşum gibi abartılı tepki verebilir miyim bilmiyorum. Gerçekten daha önce hiç denemedim. Bir videoda heyecanlıysam heyecanlıyımdır. Bir videoda sakinsem de sakinimdir yani. Hiç daha fazla izlensin diye, daha fazla ilgi çeksin diye abartılı tepki vermeye çalışmadım. Ama bunu bekleyen insanlar oluyor. Bir tık hak veriyorum. Şöyle hak veriyorum. Bunu görmeye alışkın olduğumuz için yapmayan birisini gördüğümüzde sanki tuhaflık ondaymış gibi geliyor ama ya şöyle düşünün. Siz herhangi bir şarkıcıyı ya da bir grubu bir şey dinlerken mesela A grubunu dinliyorsun, fanısın, seviyorsun her neyse. B grubunu dinliyorsun, şarkı güzel, okey sana hitap ediyor ama fan değilsin, bir şey değilsin. Hani normal sevdiğin birisi. İkisine verdiğin tepki aynı mı dinlerken? Ya da mesela siz hepiniz her dinlediğiniz şarkı ya da her izlediğiniz içeriği her neyse gerçekten kendinizi yerlere atarcasına, böyle delirircesine, üstünüzü başınızı yırtarcasına tepki vererek mi izliyorsunuz evde? Hayır. Ya kim yapıyor bunu? Kimse yapmıyor ki. En fazla işte heyecanlanıyorsun, durduruyorsun, geri sarıyorsun. Ay Allah'ım çok yakışıklı olmuş, çok güzel olmuş falan diyorsun. Bu kadar. Hani gidip ben kendimi duvardan duvara atamam. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu sahte bir tepki. Kendinizden yola çıkın işte yani. Bir şey izlerken kendinizi duvarlara, yerlere atıyor musunuz? Atmıyorsunuz. Oturuyorsunuz, izliyorsunuz yani. Ben cringe oluyorum. <laughs> Cringe oluyorum. Ben bazen kendimden de utanıyorum. Yani fazla tepki verdiğim zaman, çok heyecanlandığım zaman kendim bile böyle hani ekrana elimi sokup Afra sakin ol diyesim geliyor ki oynamadığımı biliyorum. Hani gerçekten o sırada heyecanlanıyorum. Bu benim sahte verdiğim bir tepki değil. Ama buna rağmen bazen böyle keşke daha sakin izleseydim ya, kendimi tutamamışım falan dediğim oluyor. Heyecanlandığın zaman heyecanlanıyorsun ve o tepki çıkıyor senden <laughs> zaten. Bir de sevdiğim birisini gördüğümde ben de belli oluyor. Yani <laughs> anlıyorsunuz ki, anlıyorsunuz yani. Hani sevdiğim birisini gördüğüm zaman benim bakışım değişiyor. İstemsizce gülmeye başlıyorum falan. Hani İsteyerek yaptığım şeyler değil. İlk defa dinlediğim bir grubu düşünün. İlk defa dinliyorum grubu. Ne yapacağım? Kafayı mı yiyeceğim ilk defa dinlediğim grupta? Tanımıyorum, sevmiyorum. Kalbimde daha bir yerleri yok. İlk defa dinliyorum. Daha yeni tanışıyorum. Yani yeni tanıştığınız birisine mesela nasıl tepki verirsiniz? Çok abartılı sevgi gösterisi mi yaparsınız? Yapmazsınız. Yeni tanıdığım gruba, yeni izlediğim M V'ye yani ne yapayım ki? İlk kez görmüşüm. Şimdi gidip Stray Kids'e verdiğim tepkiyle İlk defa gördüğüm bir gruba verdiğim tepki aynı olur mu? Olmaz. Ama işte bazı insanların tepkisi aynı oluyor. Bakıyorum ben de videolara bazen. Sevdiği gruba da aynı tepkiyi veriyor. İlk defa gördüğü gruba da aynı tepkiyi veriyor. O zaman da ne diyorum? Demek ki bunlar fake yani. İnsanlar sahte olduğunu nasıl anlamıyor? Gerçekten oturuyorum diyorum ki hani nasıl göremiyorsunuz? Nasıl göremiyorsunuz diyorum. Ya da hani ne bekliyorsunuz bilmiyorum. Ya belki de insanlar hani gülmek, eğlenmek için izledikleri için o kadar şeye takılmıyorlar. Hani sahte mi tepki veriyor ya da gerçek mi tepki veriyor? Buna çok takılmıyorlar belki de. Özellikle bu işi de yaptıktan sonra bu işi yapan birisi olarak görebiliyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Bir şey izlediğim zaman bu tepki gerçek mi değil mi? Oynuyor mu oynamıyor mu? Belki de işte dediğim gibi ben video çeken birisi olduğum için mi daha iyi görüyorum bilmiyorum. Ama buna katılıyorum. Yani insanlar sizden bunu bekliyorlar. Birisini seviyorsanız sürekli delirmenizi falan bekliyorlar. Yoksa senin fanın eksikmiş gibi falan davranabiliyorlar. Stayc çok popülerken farklı olmak için onları sevmediğimi söylüyordum. Bu bence o kadar çok var ki. Yani bu kişi itiraf etmiş ama itiraf etmeyen, gizli gizli bunu yapan bence yüzlerce binlerce insan var. Bir şey popüler olduğunda insanların bir kısmı hiç sevmese bile o şeyi takip etmeye başlıyor. Sırf işte akıma uymak için. Bir tarafta da insanlar bir şey çok sevildiğinde sırf çıkıntılık yapmak için beğendikleri halde beğenmiyormuş gibi de davranıyorlar. Ben buna yüzde bir milyon katılıyorum. Daha önce de söyledim önceki videolarda. Birisi mesela çok linçleniyorsa, çirkin diye linçliyorlar kızı ama kız dünya güzeli. Anlatabiliyor muyum? Hani tamam, güzellik, çirkinlik falan filan o tarz şeyler kişiden kişiye değişebilir tabii ki, öznel yargılar ama hani çirkin de demezsin, anladın mı? Bakıyorsun kıza, dünya güzeli ya. Dünya güzeli. Yani hani yolda yanından geçse arkasından bakmaktan boynun kopar yani. O kadar <laughs> o kadar güzel kızlara çirkin diye linçliyorlar. Atıyorum. Gerçekten beğenmedikleri için yaptıklarını düşünmüyorum. Bence beğeniyorlar ama beğendiklerini itiraf etmek istemiyorlar. O yüzden de böyle linçliyorlar. Ben bunun çok fazla olduğunu düşünüyorum K-pop fandomunda. <laughs> Yine benim relate edebileceğim bir şey geldi. Seventeen'in on yedi üyesi olduğunu sanmıştım. Ben de kardeşim yalnız değilsin. <laughs> Ya Seventeen diye bir grup kurmuşsunuz, tamam mı? Grubun adı on yedi. Hani ne beklememiz lazım? Bence bu çok normal bir şey ya. Bence çoğu insan bilmeyince böyle düşünmüştür. Ben de şahsen Seventeen'i hiç görmeden, hiç tanımadan önce adları on yedi ise grupta da on yedi tane üye vardır. Düz mantık. Ben de böyle düşünmüştüm. Değilmiş. Ben olsam mesela bir sayıyı isim olarak gruba veriyorsam o kadar üyesi olmasını isterim. Mantıklı olan oymuş gibi geliyor hala. Ama değilmiş. <laughs> Eskiden konuşurken arada Korece kelimeler söylerdim. Şimdi bunun da gene iki tarafı var bence. Bazen bu cringe olabiliyor. Konuşurken böyle hani Bilerek, isteyerek, havalı görünmek için kelimeler sıkıştırmak cringe olabiliyor. Ama bazen de farklı bir dille çok fazla haşır neşir olduğunuzda siz istemeseniz de konuşurken kaçabiliyor. Yani mesela İngilizce ile çok fazla vakit geçirdiğim zaman bana da oluyordu. Hala da oluyor. Özellikle mesela hazırlık okuduğum zaman o sene şöyle bir şey oluyordu. Bana değil ama sınıftaki arkadaşlarıma da oluyordu. Sadece bana değil. Hocalarımız falan da yabancıydı zaten. Türkçe hiç bilmiyorlardı ve İngilizce konuşmak zorundayız. Sınıfta, yani kendi aramızda da İngilizce konuşmak zorundayız. Türkçe konuştuğumuz zaman hocalar kızıyorlardı. Kendileri zaten anlamıyorlardı. Bir de biz kendi aramızda da konuştuğumuzda gelişemezsiniz, İngilizce öğrenemezsiniz. Kendi aranızda da Türkçe konuşmayın diyorlardı. Ve hazırlıkta sadece İngilizce gördüğün için bütün hayatın İngilizceden ibaret oluyor ve ben zaten İngilizce kullanan da birisiydim. Yani şöyle kullanan. Dizi izlerdim, yabancı diziler, yabancı şarkılar falan dinlerdim. Zaten o şekilde İngilizceyi alıyorum. Dizi izleyerek, şarkı dinleyerek, eğlence içeriklerinden İngilizceyi alıyorum. E bir de bütün gün okulda İngilizceyi alıyorum. Artık yani kendi aramızda mesela bir şey anlatacağız. Kelimenin Türkçesi lazım. İngilizcesi geliyor. Birisi yok mesela şu şu kelimenin atıyorum şimdi. Table. Table kelimesinin Türkçesi neydi? Hani tabii bu kadar basit kelimeler için değil de ilk aklıma bu geldi. Table kelimesinin Türkçesi neydi? Bütün sınıf hatırlıyorum ben bunu. Herkes düşünüyor. Neydi bunun Türkçesi? Hani kendi dilini unutuyorsun. Gerçekten böyle duruyorduk, düşünüyorduk. Neydi, neydi, neydi? Sonra bakıyorduk, ha masaydı ya falan. Nasıl bir akıl tutulması? <laughs> Tamamen unutmak değil de bazen onun mesela karşılığı gelmiyor aklına. İngilizcesi geliyor, Türkçesi gelmiyor. O yüzden bu tarz bir şeyse eğer arada mesela konuşurken o kelimenin Türkçesi aklına gelmemiştir. Korecesini biliyorsa Korecesini söylemiştir falan gibi bir şeyse bence cringe değil çünkü istemeden oluyor. Ama havalı görünmek adına yapılan bir şeyse bence cringe yani. Yani ne gerek var? Hala oluyor da hazırlıktayken en çok benim yani İngilizceyle çok çok normalden daha fazla ilgilendiğim dönem olduğu için, maruz kaldığım dönem olduğu için o zamanlar daha fazla oluyordu böyle şeyler. Rüyalarımı ben İngilizce görüyordum. <laughs> Şu anda da oluyor bazen İngilizce falan rüya gördüğüm ama çok nadir oluyor. O zaman böyle hani İngilizce görüyorum rüyalarımı. Çünkü hep İngilizce duyuyorum zaten bütün gün. Ve ben sayıklıyorum da bir videoda söylemiştim. Ben arada sayıklıyorum uyurken. <laughs> Ve İngilizce sayıklıyorum. Mesela bir ara yurtta öyle bir şey oldu. Kızlar benimle kaç zaman dalga geçtiler. İngilizce sayıklamışım diye. Bence dalga geçilecek bir şey değil. Dil biliyorum kardeşim, ne yapalım? Ne yapalım? Kafamda karışmış. Uyurken yani kontrol edemiyorum ki rüyamı İngilizce mi göreyim, Türkçe mi göreyim ya da sayıklayacaksam <laughs> Türkçe sayıklayayım, milliyetçilik yapayım falan. Uyuyorum sonuçta. İngilizce sayıklamışım, benimle dalga geçmişler. Bence bir tık slay bir hareket. Çok üyeli grupları stanlemek gözümü korkutuyor. Ya ben öyle şeyler seçmişim ki aslında burada daha fazla var. Hepsini okumuyorum. Seçtim bazılarını ilk video için.
Hep benim katılabileceğim şeyleri seçmişim. Buna da yine katılıyorum. Çok üyeli grupları stanlemek gözümü korkutuyor. Şu an azalmaya başladı. Biraz biraz. Bir grup mesela çok üyeliyse ben direkt böyle dinlemeyeyim o zaman falan oluyordum. Ya da dinlesem bile çok derinlemesine tanımak istemiyordum ve böyle bir ay nasıl öğreneceğim? Zaten hani isimlerini öğrenmek zor, Korece bilmiyorum. İsimlerini telaffuz etmek zor. Hala zorlandığım isimler var. Hem o üyeleri tanımak, kimdir, nedir, neyi sever, neyi sevmez, kişiliğini tanımak, hem de işte o isimleri öğrenmek, hangisi hangisi falan çok zor öğreniyordum. Gittikçe kolaylaşıyor. O yüzden insanları çok da şey yapmıyorum. Hani diyorlar ya hepsi birbirine benziyor falan. Başta benzetiyorsun gerçekten. Ya başta hepsi birbirine benziyor gibi geliyor yani. Bu ama ırkçılık tarafından değil. Yani mesela şey de olabilir bu. Başka bir milliyetten bir grubu da yine. Türk bir grup olsa mesela şu an sokağa çık bir de bu estetiktir. Herkesin saçını aynı renk yapmasıdır ya da ne bileyim işte dediğim gibi herkesin aynı makyajı yapmasıdır, aynı giyinmesidir falan. Ya sokağa da çıksam birbirine benzeyen insanlar görürüm. İlla Koreli olmalarıyla alakalı olarak söylemiyorum bunu. Irkçı bir yerden yaklaşmıyorum. Bilmeyen birisi birbirlerine çok benzetiyor. İsimler de zor. O yüzden öğrenmek zor olabiliyor ve çok üye varsa hangi birini öğreneceğim falan diye gözün korkabiliyor. Hala var. Hala mesela N C T bana diyorlar öğren. Ben zannetmiyorum öğrenebileceğim. <laughs> Yani aralarından bazılarını seçip o üyeleri daha yakından tanıyabilirim ama bütün N C T'yi öğrenmek mesela bana çok zor geliyor. Çünkü çok fazla kişiler. O yüzden anlıyorum bunu. Ama eskiye göre azaldı. Yani ilk K-pop'a girdiğimde çok daha fazla gözüm korkuyordu. Artık alıştım. Bazen aespa'nın yüksek notalarına çıkmayı deniyorum. Ya çok itiraf sayılır mı bu bilmiyorum ama bence bu da yine herkesin yaptığı şeylerden bir tanesi. Sadece aespa özelinde değil. Bir şarkıyı dinlediğinde söylemeye çalışırsın. Yüksek notaya çıkmayı ben de çok deniyorum. Yani sadece aespa şarkılarına değil. Diğer gruplarda da. İşin eğlencesi bu zaten bence. K-pop'un en güzel taraflarından birisi bu. Dansları da mesela denerim. Yapabiliyor muyum? Asla yapamıyorum. Ama komiklik orada, eğlence orada. Zaten hani yapacağım, beceremeyeceğim, güleceğim falan. Hani. Bence bu da yine çoğu kişinin katıldığı noktalardan bir tanesidir. Bence herkes deniyordur bunu. Twitter yüzünden neredeyse itzy antisi olacaktım. Öncelikle başka insanların fikirleri, düşünceleri nedeniyle birisine anti olmak çok çocukça bir durum bana göre ve senin kendi düşüncen yok mu? Neden başka insanların düşünceleriyle sen yola çıkıyorsun ve başka birisinden nefret ediyorsun? İki kişi orada konuşuyor, ben diyorum ki aa tamam kötü konuşuyor, o zaman ben de ondan nefret edeceğim falan. Bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Ama şu olabilir. Bir şeyleri çok sık duyduğumuzda ister istemez insanız, etkileniyoruz. Yani birisi hakkında mesela sürekli kötü konuşulduğunu görürsek bizim de o beynimize işliyor ve ön yargı oluşabiliyor. İstesek de istemesek de. Ön yargı sebebiyle olabilir ama hani nefret etmenin yine bir sebebi midir bu? Nefret etmenin bahanesi midir? Hayır. Bir şeylerin etkisinde kalabiliyoruz. Yani insanlar sürekli birisini linçliyor ve sen de ha öyle mi acaba ya, doğru mu söylüyorlar ki diye bir düşünebiliyorsun. Ama kesinlikle yani başka insanların sözlerini duyarak, linçleri görerek, okuyarak birilerine anti olmayın. Zaten birilerinden bence nefret de etmeyin. Çünkü Ne yaptı bunlar? Adam mı öldürdü yani? Geldi annenize babanıza mı sövdü? Yani ne yaptılar? Şarkı çıkartıyorlar, şarkı söylüyorlar, dans ediyorlar. Günün sonunda gerçek hayatta tanımadığın bir insan. İyi olduğunu da bilemezsin, kötü olduğunu da bilemezsin. Sevmiyorsan nefret de etme, uzak dur. Ben her zaman bunu söylüyorum zaten. İdollerin cinsel yönelimlerini tahmin etmek için saatler harcardım. Bu da yine bana anormal gelen şeylerden bir tanesi. Çok fazla yapıldığını biliyorum. İnsanların bunun üzerine çok fazla konuştuğunu biliyorum ama bana biraz garip geliyor açıkçası. Yani hani düşünür müsün? Tamam, belki düşünürsün. Çünkü bunun üzerine dediğim gibi çok konuşuluyor. İnsanların konuştuğunu görünce bir aklından geçer, ha, öyle midir böyle midir? Belki düşünürsün ama yani bazen insanlar Twitter'da falan ben de görüyorum. Tartışıyorlar yani saatlerce tartışıyorlar ve ship olaylarını da çok fazla büyütüyorlar. Ben her zaman ship'e de karşı olduğumu söylüyorum. Bilmiyorsun bu adam eşcinsel mi değil mi bilmiyorsun mesela. Grup işi ship yapıyorlar. Şununla şunun arasında bir şey var. Şu üyeyle bu üye sevgili falan. Tamam, olabilir. Bize ne? Yani her halükarda bize ne de. Sen böyle bir açıklaması yoksa adamın nasıl onun cinsel yönelimi üzerinden böyle bir şey yapabilirsin? Çok garip geliyor bana. Bir kişi iki kişi yapsa idoller de takmazlar bunu ama çok fazla kişi tarafından yapılınca bence rahatsız edici. Çünkü özel hayatlarına giriyor. Kpop idolleri sahte davrandığında bunu hissedebildiğimi düşünüyorum. <laughs> Katılıyorum. Bir Kpop idolü sahte davrandığında sanki ben de hissedebiliyorum gibi geliyor. Herkes için değil bu arada. Çok yakından tanıyorsam birisini, yani takip etme açısından çok izlediğim, çok böyle her anını bildiğim, fanı olduğum falan birisi ise tavırlarından anlıyorum sanki. Üzgün ama üzgün olduğunu belli etmemeye çalışıyor gibi. Ya da modu düşük ya da işte ya da çok mutlu, her neyse. Yani o duygu durumunu görebiliyormuşum gibi geliyor. Bakıyorum mesela yorumlara. İnsanlar hiç öyle bir şey dememişler. Yazmamışlar falan. Değil mi? Ben mi böyle hissettim? Doğru mu hissediyorum? Ben mi hani acaba yanlış anlıyorum? Bana doluyor. Ben hissedebildiğimi düşünüyorum. Evet. Stray Kids'in gerçekten yetim sokak çocukları olduğunu sanıyordu. Yani hangi akla hizmet böyle bir şey düşündü bilmiyorum ama hani isimlerinden ötürü New Jeans mesela. Kot pantolon mu? Yeni kot pantolon. İsminin öyle olduğunu anlarsın. Gerçekten neden sokak çocuğu olsunlar? <laughs> Ama yine tatlı bir itiraf bence. O yüzden almak istedim. Hadi ben de bir itirafta bulunayım. Ya katıldığım şeyleri söyledim aslında. Katıldıklarım da kısmen benim itirafım sayılır ama ben K-pop'u biliyorsunuz sizlerle keşfediyorum. Yani siz neyi öneriyorsanız, neyi yazıyorsanız ben o şekilde öğreniyorum ve ilk sizlerle keşfediyorum her şeyi zaten. Benim Kpop bilgim zaten kanaldaki kadar. Bazı insanlar mesela içerik üretmeyi bildikten sonra başlıyorlar. Ben daha önce çok anlattım. Sadece bir içerik üretmek istemiştim. Sonradan böyle bir şey oldu. <laughs> Kanalımın teması haline geldi. Ve bana işte Stray Kids'i ben hiç tanımazken Stray Kids yorumları geliyordu. Her zaman söylüyorum. Ama insanlar şey yazıyorlardı. Bir, normal Stray Kids şeklinde yazıyorlardı. İşte Stray Kids'i dinle, işte çok iyi grup falan filan yazıyorlardı. Bir de kısaltması var ya, S K Z işte S K Z.
Kısaltıp yazıyorlardı. Bu grubu dinle falan diye. Ama işte başka gruplar da geliyor aynı zamanda. Sadece Stray Kids gelmiyor tabii ki öneri olarak. Çok fazla grup geliyor, çok fazla istek geliyor. Ben tabii tanımıyorum, hiç bilmiyorum. Ben Stray Kids'le S K Z, işte S K Z artık ne diyorsanız. İkisini farklı grup zannediyorum. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Ya ne bileyim, aslında düşününce evet yani hani harflerden çıkarmam gerekirdi ama o zamanlar K-pop'u çok az biliyorum. Şimdiki gibi değilim yani. Ve başka gruplar da geliyor ya dediğim gibi. Düşünmemişim öyle. Ne bileyim. Ama çok uzun bir süre ben öyle zannettim. İkisini farklı grup zannettim. Yani insanlar benden hem Stray Kids istiyorlar hem de S K Z istiyorlar zannettim. S K Z işte. Bu da benim itirafımdır. Utanıyorum. Söylemeye utanıyorum. Sonra bir de yani ee, o kadar istek geldi. Çekmedim falan. Neyse dedim. Dinleriz bir ara dedim. Salladım salladım. Sonra gittim o grubun fanı oldum. Sonra o grup, hani fan olmayı da geçtim. En sevdiğim grup oldu. Şimdi odamda albümleri var, peluşları var, bilmem neleri var. Ne diyebilirim ki? Bilemedim. Böyle olacağını bilemedim. <laughs> O da benim itirafım. Toksik bir kız grubu stanıyım. Erkek idollerden nefret ediyorum. Birilerinden nefret etmek <laughs> hastalıktır. Yine aynı şeyi söylüyorum. Özellikle tanımadığınız birisinden nefret ediyorsanız hastasınız. Kusura bakmayın. Sevmemekle nefret etmek farklı şeyler. Sevmiyor olabilirsiniz. Size hitap etmiyor olabilir, takip etmiyor olabilirsiniz ama nefret çok farklı bir duygu. En azından toksik olduğunu biliyor diyebiliriz. İyi tarafından yaklaşmam gerekirse. Çünkü kendisi demiş. Toksik bir kız grubu stanıyım. Toksik olduğunu biliyor. Yani yaptığının yanlış bir şey olduğunu biliyor. Ama yapmaya devam ediyor. Niye hani erkek idollerden? Bir de spesifik olarak bir kişi de değil. Hani komple bayağı erkek idollerden nefret ediyor. Hepsinden. Bu şey mi? Hani yanlış anlaşılmış bir feminizm falan gibi bir şey mi? O kafada mı? Yazan kişi acaba mesela kadın mı erkek mi? Yazan kişi kadın, kız diye tahmin ediyorum. Kaç yaşında da bilemiyorum da. Erkek olsa sanki erkeklerden nefret etmez de. Hani kız birisi sanki daha çok karşı cinsten nefret edebilir gibi. Bence saçma her türlü. Nefret çok fazla bir duygu. Çok yoğun bir duygu ve nefret asıl nefret eden kişiye yük bence. Karşı taraf tanımıyor etmiyor. Nefret etsen ne etmesen ne onun için bir şey ifade etmiyorsun. Ama sen o yükü kendi üzerine taşımış oluyorsun. Ve sonuncu kaç dakika oldu acaba? Elimde daha fazla var ama bu kadarını okuruz ilk videoda diye düşünmüştüm. Bir dahaki videoda eğer isterseniz uzatırız. Hyunjin ve Yeji'yi evli sanıyordum. <laughs> Bunu ilk defa gördüm. Bu ikili hakkında her zaman konuşulur biliyorsunuz ki. K-pop dinleyen herkes, bu iki idolü tanıyan herkes biliyor zaten. Ama İnsanların evli sanabileceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü kardeş sanabilirler. Kardeş sanıyorum deseydi hak verirdim bu arada. Çünkü çok benziyorlar. Sürekli birlikte takılan insanlar olsalar evli olduklarını, sevgili olduklarını falan düşünebilirsin. Hani aralarında bir şey mi var, niye beraber geziyorlar sürekli, beraber fotoğraf çekiliyorlar falan diye. yedi yirmi dört beraber değiller sonuç olarak. E, tip olarak benzemelerinin de sevgili ya da evli olmalarıyla, yani bir ilişki içinde olmalarıyla bir alakası yok. O yüzden bana bir garip geldi. Ama kardeş olarak zannedilselerdi ben buna hak verirdim. Çünkü bayağı benziyorlar. Ve bana da deselerdi tanımadan önce bu idolleri, bak bu ikisi kardeşmiş diye, ben inanırdım şahsen. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki bir tık kısa olmuştur. Dediğim gibi eğer severseniz devam da ederiz. Daha fazla itiraf da vardı elimde. İsterseniz bir dahaki videoda onları da okurum. Sizden de alırım. Kendim de eğer başka bir itiraf gelirse aklıma, kendi itiraflarımı da yaparım. Devam etmemi isterseniz lütfen bu videoyu destekleyin. Eğer severseniz devam edeceğim. Bu arada konuştuğumuz itiraflar hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı da aşağıya tabii ki bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.